Dandiniko, dandiniko. Annesi şeker, nesine çeker, dandiniko. Dandiniko, dandiniko. Babası deve, geç gelir eve, dandiniko. Dandiniko, dandiniko. Teyzesi çiçek, her sözü gerçek, dandiniko. Dandiniko, dandiniko. Halası yılan, her sözü yalan, dandiniko. Dandiniko, dandiniko. Arkadaşlar bu da Esin Nur yaptı. Yaptı. Şimdi kalktı. <laughs> Bunun da Esin Nur. Esin Nur için şuradaki bir tatlılık için like gelmez mi? Esin Nur seven var like. Daha çok videomuz gelecek Esin Nur senle. Seni yormak istemiyorum. Hatta. Hatta. Esin Nur. Sakız çöp.
Arkadaşlar öldüm.
Esin Nur. Elif de burada oyun oynuyor. Öldüm, böldüm bir şeyler. <laughs> Arkadaşlar. Neyse Esin Nur bir bay bay yap. Bay bay.
Yine girdim arkadaşlar TikTok'a.
Bay bay. Hadi bay bay. Tamam. O size bay bay yapmasa da daha çok Esin Nur'la videomuz gelmesini istiyorsanız like atın. Aşkım görüşürüz.